Bu arada Halloween sezonu geldiği için her yer böyle pumpkin, işte iskelet vesaire <laughs> ve sonbahar temalarıyla dolu. Halloween sezonunu bu yüzden çok seviyorum. Çok neşeli bir sezon. Her yer böyle. Bakar mısınız? Benim yine kapı süsü aşkım tuttu. Bunlara bakın. En güzeli mum reyonu oluyor bu sezonda. Ben çok seviyorum. Çünkü her şey pumpkinli oluyor çoğunlukla. Ee, çok güzel bir koku veriyor eve. Pumpkin and spice. Şöyle evinizi süslemek isterseniz böyle bir iskelet alabiliyorsunuz tabii ki. Ay çok iyi. Şu arkadaki çok güzelmiş. Şöyle. Aa, bu kapı süsü çok güzelmiş ya. Çok beğendim bunu. Çok gotik. Her şey böyle örümcek ağları. Pumpkin. Şöyle tatlış hayaletlerle dolu. <laughs> Çok iyiymiş bu ya. Bu reyonu çok beğendim. Şöyle morlu morlu. Hmm, burası creepy. <laughs> Çok iyi ya. Tabii ki mutfak eşyalarına da yansıyor bu sezon. Bunlar tabii çocuklar için biraz daha. Ama şu tabağın güzelliğine bakın. Ne kadarmış? yedi dolarmış tanesi. Çok tatlı kaseleri var şöyle. Amerika'da bir şey dikkatimi çekti. Ee, her şeyi eğlenceye, ticarete, e, pazarlamayla bir şekilde dönüştürmeyi o kadar iyi biliyorlar ki. Bence bu yüzden çok başarılı bir ülke.
Şu lambayı gördüm ve size de göstermek istedim. Ee, işleme bu. Çok güzel, çok beğendim. Bakar mısınız? Çok şık durmuyor mu? Fiyatı nedir? Bakalım. Şöyle yapalım. Bir lamba başı. otuz dolarmış. Ve el yapımı gerçekten. Yazıyor üstünde de zaten. Bakar mısınız? Çok şık. Şöyle bir tane lamba var. Ve bunu çok beğendim. Bunun büyüğünü beğenmiştim. Evime almak istiyorum büyüğünü. Bakalım bu ne kadarmış. elli dolar. Evet, o beğendiğimde yüz dolardı zaten. Mesela şöyle siyah bir alan var. Bunlar daha smoky kokular, daha tütsü kokular. Mesela deri ve misk varmış. Daha böyle erkeksi kokular ya da daha ofis kokuları gibi düşünülebilir. Şöyle Botanical Light diyor. Kum ve sis. Hmm. Şöyle üstünde bir böl var. Hı hı. Spiced Pumpkin. Ama siyah istemiyorum. Tabii olmazsa olmazı. <laughs> Şunlara bak. Şöyle koltuk kırlentleri falan var. Hepsi çok iyi ya, bakar mısınız? Şunlara bakın. Şöyle yastıklar var. Zaten şu kırlent reyonu alabildiğine sonbahar ve Halloween. Şu koltuk üstlerine atılan pikeler, battaniyeler. <laughs> Hepsi çok hoş. Bakınız aile boyu. Şurada bir tane var. Casper. Çok hoş örme battaniyeler var şu şekilde. Sonbahar renkleri. Bunlar koltukların üstünde de çok güzel duruyor.
Şöyle çocukların şeker toplayabilmeleri için şeker kutuları yapmışlar. Ya çok üzülüyorum arkadaşlar, bizde niye böyle şeyler yok? Yani mesela biz de bayramlarda şeker toplayan bir milletiz en nihayetinde. Mesela neden bize şu şekilde böyle, e, şeker toplamak için özel yapılmış kutular yok? Neden biz bu işi beceremiyoruz? Tabii ki yiyecek ve içeceklere de yansıyor. Her şey pumpkinli falan oluyor bir anda böyle. Şöyle. Pumpkin spice, pumpkin pie, pumpkin latte, pumpkin, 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 pumpkin. Çok lezzetli hepsi ama biz diyetteyiz. Şöyle bir şeker reyonu. Zehir reyonu da diyebiliriz. Çok çok şık görünüyor. Her şey çok şık, çok eğlenceli görünüyor ama biliyorsunuz ki bu kadar şekere karşıyız. Tabii bunlar çocukları da özendiriyor haliyle bu kadar şekere. Bakar mısınız? Mesela çok masum görünüyor hani. Ama içindeki kalorileri okumak bile istemiyorum. yirmi bir gram şeker eklenmiş diyor içine. Of, çok kötü. Mesela cookie'ler var şöyle. Korkunç. Hepsi full şeker bunların.